Nilüfer Belediyesi öğrencilere yönelik uyguladığı sosyal projeler kapsamında Bursa Uludağ Üniversitesi kampüsünde iki farklı noktada hafta içi her gün sabahları ücretsiz çorba dağıtımı yapıyor. Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir çorba ikramı esnasında öğrencilerle bir araya gelip hizmetten memnun olup olmadıklarını sordu.
İle ilgili.
Gerçekten çok güzel bir e, şey bence dağıtımın olması ve e, öğrenci <laughs> üniversitelerde böyle bir şey yapılması daha fazla artmalı.
Hı. Evet.
Çünkü öğrencilerin e, durumu e, tabii ki iyi değil.
İyi değil.
Her sabah böyle dağıtılması çok iyi oluyor, hem de soğuk havalarda sıcak sıcak içebiliyoruz.
Başkan Şadi Özdemir öğrencilerle yaptığı sohbette Nilüfer Belediyesi'nin kendilerine sağladığı olanaklardan bahsetti.
Kredi ve Yurtlar Kurumu önünde de dağıtıyoruz aynı çorbadan ama evet, yani böylece biz aslında Nilüfer Belediyesi gençlere birçok hizmet veriyor.
Hı hı. Hı hı. Oradan da alıyorum. Hı hı, evet.
Ee, biz onlara işte kütüphanede yedi yirmi dört yaptık şimdi, biliyor musunuz bilmiyorum.
Hı hı.
Koza Kütüphanesi'ni gece de çalıştırıyoruz. Gece on ikiden sonra orada da çorba vermeye devam ediyoruz. Orada kafe yaptık, uygun fiyata çay içebilsinler. Onların çamaşırlarını yıkaması için çamaşırhane yaptık. E, makineler, elektrik, su, deterjan bizden, gelin yıkayın diye. Ev tutarsalar onlara evlerini döşüyoruz ikinci el eşyayla. Giysi ihtiyacı varsa ikinci el giysiyle onları tamamlıyoruz. Nilüfer Belediyesi gençlerle her zaman dayanışıyor biliyorsun.
Evet.